Herkese selam arkadaşlar. Ben Muhammet Y T. Yaklaşık iki yıldır Digital Athletics bünyesinde bulunuyorum. Bugün de sizlerle birlikte eğlenceli bir challenge yapacağız. Haydi başlayalım. Marvel. Premier Lig diyeceğim sanırım ya. Rekabet daha yüksek orada. Oyuncu kaliteleri de daha yüksek. İzlediğimiz futbol da daha yüksek kaliteli. Premier Lig. Ben açıkçası bu kablosuz genel olarak diğer bilgisayar ekipmanlarına da çok alışamadım. Hala kablolu kullanıyorum. O yüzden ben kablolu diyeceğim. Bilmiyorum, belki linç yiyebileceğim bir cevap ama kablolu mouse diyorum. Valla ben açıkçası şu an bir evcil hayvana sahip değilim ama bir hayvana sahip olmak istesem köpek olurdu bu. Özellikle Çin aslanı çok tatlı geliyor bana. Ya da Golden olabilir. Valla ben Türk <laughs> mutfağı diyeceğim ama bu seçenekler arasında yok. Bu iki mutfak arasında bana İtalyan mutfağı daha yatkın diyebilirim ya. Asya mutfağını çok sevemedim, denedim. İtalyan mutfağı daha yatkın. Uzun süredir ben kulak içi kullanıyorum ve bayağı rahat geliyor açıkçası. Kulak üstü beni yoruyor ve uzun süre bilgisayar başında olduğum için, e, ben kulak içi kulaklık diyorum. Açıkçası komedi filmleri bana çok sarmıyor. Genelde kaliteli bir aksiyon filmi varsa onu tercih ederim. Ben, e, YouTuber'lığa falan başlamadan önce bir dört seneye yakın, e, altyapıda futbol oynamıştım küçüklük yani dönemlerimde. O yüzden futbol diyeceğim. Basketbolda çok sevsem de futbol biraz ağır basıyor. İkisini de yakın dönemde izledim. Zaten ikisi de yeni dizilerden. Ama bana biraz daha Lupin daha ağır basıyor benim tarafımda. Çünkü s-, yani Squid Game'in oyunları çocuk oyunu olmasından dolayı bana çok zeka işi olarak gelmedi. Zeka ürünü olarak gelmedi. O yüzden Lupin biraz daha böyle zeka ürünü bir yapımmış gibi geldiği için Lupin diyorum. Mevsim olarak kışı daha çok seviyorum ama tatili biraz meşakkatli bence. O yüzden yaz tatili iyidir. Ben uzun yıllardır ikisini de yapan birisi olarak canlı yayın yapmayı tercih ederim. Yani oradaki etkileşim hızı olsun, canlı olarak izleyicilerimizle etkileşimde olmamız filan ya da işte hiçbir kurgunun olmaması üzerinde her şeyin doğal akışında olması bence çok daha iyi. O yüzden canlı yayın yapmak diyorum. Ben, e, daha küçük yaşlardayken hikaye oyunlarını biraz daha çok seviyordum ama böyle yaş ilerledikçe o kompetitif ruhum daha da baskın gelmeye başladı. Online oyunlar diyorum şu an. Açıkçası çok zor bir seçim olmayacak bu sefer. U F C demek istiyorum. Ben lise ikiden beri falan, iki bin on beşten falan o dönemlerden beri takip ediyorum U F C'yi. Açık ara bende bokstan önde U F C. Son dönemlerde içimde motor sevgisi oluşmaya başladı fakat genel olarak ara-, araba. <laughs> Araba diyorum. Arabalar bir tık önde. Genel olarak benim cevabım, e, topluluğun cevabından ters olacaktır diye düşünüyorum. Ben rally diyorum. Bana böyle işin şovunu yapmak, daha estetik görüntüler ortaya çıkması daha hoş geliyor. O yüzden o drifting keyfi falan bence Formula bir yarışlarından bir tık daha iyi. Rally diyorum.
Yine ben yıllardır oyun oynayan birisi olarak ikisini de çok fazla tecrübe ettim. Ama bilgisayar oyunları biraz daha iyi benim gözümde. Çok zor yani. iki uç ihtimal olduğu için, daha doğrusu iki üç seçenek olduğu için böyle bir anda soru gelince şaşırdım. Köpekler diyeceğim herhalde ya. Aksiyon filmleri. Bu garip oldu biraz bu ikinci tura geçtikten sonra ben buna futbol diyeceğim. Ama yani soruların iki uç seçenek olması şaşırtıyor insanı ilk duyunca. Yaz tatili. Bilgisayar oyunları. Arabalar. Marvel. U F C. Köpekler. Futbol. Arabalar. Yaz tatili. Yaz tatili. Arabalar. Vay be, finale kadar geldi bu ikisi ama arabalar yaz tatilini sollayacak gibi be. Arabalar diyorum.